Merhaba değerli Sıla Türkoğlu hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için yeni bir video paylaşacağım. Herkesin severek, beğenerek izlediği oyuncu Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yeni bir haber geldi. Herkesin severek merakla izlediği Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan hayranlarına özel muhteşem paylaşımları her zamanki gibi kanalımda olacak. Bunun için kanalımı izlemeye devam edin değerli izleyiciler. Sosyal medyada sıkça bahsedilen oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan son zamanlarda dizinin genç kuşaktan oyuncularla eleştirilmelere daha popüler bir hal aldı. Oyuncu Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın son zamanlarda böyle eleştirilmesi takipçiler tarafından dikkat çekti. Show TV'nin yeni dizisi Kızılcık Şerbeti'nde Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'ün canlandırdığı karakterler seyirci tarafından beğeniyle izleniyor. Herkesin beğenisini kazanmayı başarmıştı. Dizide rol aldığı arkadaşıyla adı aşk dedikodularında konuşulan Sıla Türkoğlu Doğa karakteriyle adından söz ettiren ve sosyal medyayı sallamaya devam eden bir oyuncu oldu. Özellikle Twitter'da haber yayınlayan ve dizi sayfası hakkında açıklamalar yapan Sıla Türkoğlu'nun güzelliğini sizlerle paylaşıyoruz ve oyuncu hakkında yeni haberleri sizlere sunuyoruz. Rolüyle başarılı bir şekilde başa çıkan oyuncu Sıla Türkoğlu, cüretkar kıyafetleri ve giydikleri elbiseleriyle herkese hayran bırakıyor. Beğeni üstüne beğeni alan güzel oyuncu Sıla Türkoğlu muhteşem paylaşımlarını sizlerle paylaşıyor. Değerli izleyiciler, Sıla Türkoğlu muhteşem karelerini takipçilerine sunmaktan gurur duyduğunu belirtti. Şimdilikse bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.